Arkadaşlar herkese merhaba. 18.000 TL bütçeyle satın alabileceğiniz en iyi fiyat performans telefonlardan birisinin kutusu şu anda üst kamerada karşınızda. Bu telefonun kutusu niye açıyorum biliyor musunuz? Bu telefonu sipariş edeceksiniz. Henüz daha yeni satışa çıktı. Kutudan neler çıkıyor? İlk hissiyat nasıl? Böyle bir bilen gözle beraber bakalım istedim. İlk hissiyatımı ben de sizlere beraber göstermek istedim. Tabii ki bir inceleme, deneyimleme, hatta karşılaştırma videoları da gelecek. Bundan dolayı kanala abone olabilirsiniz. Şimdi telefonun kutusu satın aldığınızda bu şekilde geliyor. Üzerinde bir tane jelatin var. Ben şöyle onu şu şekilde güzelce açacağım arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Bazı sitelerde pahalıya satılıyor. Ben genelde en uygun fiyatlı siteyi bulmaya çalışıyorum. Açıklama kısmına bir link bırakmış olacağım. Oradan satın alabilirsiniz. Aynı zamanda kendi kılıf markam var. Lara by AFK. Oradaki Lara kılıflardan bir tanesini seçip yine açıklama kısmından alabilirsiniz. Ben de bu kılıfı buradan, kutuyu pardon, açıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi Redmi Note 14 Pro şu anda karşımızda. Bu serinin en büyük özelliği bilmeyenler için söyleyeyim. Xiaomi'nin dünyada en çok sevilen serilerinden bir tanesi. Türkiye'de de çok fazla seviliyor. Bunun en büyük sebebi telefon arkadaşlar orta segmente, giriş seviyesi segmentini hep böyle garip garip özellikler getiriyor. İşte yüksek yenileme hızını getirmişti, yüksek şarjı getirmişti. Bu sefer de 200 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera görüyoruz. Bakın burada Samsung Galaxy S24 Ultra var ve telefonda olan 200 megapikseli burada da görebiliyoruz. Tabii ki her şey çözünürlük değil ama baktığınızda teknik rakamları buralara kadar indirebilmek bence gayet güzel. Kutuyu şu şekilde açıyorum ve bu tarafta zaten yazılar var. Herhangi bir şey yok. Burada da gördüğünüz gibi Xiaomi HyperOS'ten gücünü aldığını bizlere söylüyor. Redmi yazısını burada görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde Poco'yu da kutusundan çıkartmıştım. Onu da bir izlersiniz arkadaşlar. O da böyle uygun fiyatlı telefon almak isteyenler için güzel seçeneklerden bir tanesi. Burada ilk olarak bizleri bir kılıf karşılıyor. Bir de sim çıkartıcımız burada bizleri karşılıyor. Hemen şöyle bir bakalım kılıfımız nasılmış. Kılıf güzel, böyle siyah, mat bir dokusu var, tatlı ama telefonla beraber Poco'da tasarımını sevmemiştim. Ona bir yakından bakarız sizlerle beraber. Telefonu şu şekilde açıyorum ve gördüğünüz gibi elimde. Burada özellikler yazıyor. Ben zaten sizlere buradaki özellikleri söyleyeceğim. Çıkartalım. Telefon 190 gram ağırlığında. Buna birazdan bakacağım. Önce kutudan neler çıkmaya devam ediyor, ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada 45 watt gücünde bir adaptörümüz var. Yine S25 Ultra'dan örnek vereyim. S25 Ultra'da 45 wattla şarj oluyor. Kutusundan adaptör çıkmıyor. iPhone'larda biliyorsunuz artık 30 wattla şarj olup kutusundan adaptör çıkmıyor. Bu benim aklıma gelen ilk amiral gemisi markaların şarj özellikleri. Hem onlar kadar hızlı şarj olup hem onlardan daha büyük bataryaya şarj olup hem de kutudan adaptör çıkması yine fiyat performans telefonları için bence oldukça güzel. Şimdi Baba Yiğit'i buraya alalım ve onun hakkında konuşmaya başlayalım. Arkadaşlar araya giriyorum çünkü taksitli bir şekilde satın alabileceğiniz uygun fiyatlı telefonlardan bahsetmek istiyorum. Hem de vade farksız bir şekilde. Peki bu nasıl oluyor? Getmobil yenilenmiş telefonları bizlere sunuyor. Sizler Getmobil'in internet sitesine girdiğinizde isterseniz Xiaomi, isterseniz Samsung, isterseniz Apple birçok model arasından telefonunuzu seçiyorsunuz. 6 aya kadar vadesiz, 12 aya kadar taksitlendirebiliyorsunuz. Ardından da telefonu 1 yıl Getmobil garantisiyle beraber kullanıyorsunuz. Eğer 14 gün içerisinde telefondan mutlu olmaz, beklediğinizi alamazsanız da hemen iade edebiliyorsunuz. FRKN500 koduyla beraber 500 TL indirimli bir şekilde yenilenmiş bir telefonunuzu hem uygun fiyatlı hem de direkt olarak taksitli bir şekilde satın alabilirsiniz. Dediğim gibi 14 gün iade garantisi de çok büyük bir güven sunuyor. Açıklamalar kısmına hem linki hem de fırsat kodunu bırakıyor olacağım. Hadi gelin şimdi kutu açılışına devam edelim. Şimdi telefon 190 gram ağırlığında. Ağır bir telefon değil, onu da söyleyeyim. 8,5 milim kalınlığı var. Yani böyle elinizde aslında hissedebileceğiniz bir telefon. Hafif diyemiyorum ama ağır da diyemiyorum. Öyle çok ortada bırakmışlar. Bu şekilde bir kamera tasarımımız var. Bence daha güzel olabilirdi. Çünkü Poco'daki tasarım ben daha fazla beğenmiştim. Burası bence biraz daha güzel olabilirdi. Ama renk bence çok cafcaflı, çoğu kişinin de hoşuna gidecektir. Farklı siyah renkleri de var. Yine açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Burada bir açma kapama tuşumuz var. Üst tarafta 3.5 milim jackımız var. Bakın uygun fiyatlı telefonlarda bu önemli bir şey. Çünkü uygun fiyatlı telefon alıyorsak gidip kablosuz kulaklık alamayabiliriz. Ya da direkt kablolu kulaklıkla oyun oynamak istiyor olabiliriz. Burada bizim kızılötemiz var. Direkt olarak televizyonu, klimayı kumanda gibi kullanabiliyorsunuz. Hoparlörümüz bulunuyor, mikrofonumuz bulunuyor. Yine alt tarafta sim kızağımız, Type-C'miz ve burada da hoparlörümüz bulunmakta. İki farklı mikrofon olması güzel. Sesi daha net ve berrak bir şekilde alır. İki hoparlörümüzün altta ve üstte olması da güzel arkadaşlar. Çünkü buradaki telefonla oyun oynarken ses soldan mı geliyor, sağdan mı geliyor görebiliyorsunuz. Bir gün klimanın da kumandasını kaybederseniz Mi kumandayı açın, direkt olarak buradaki telefonu kumanda olarak kullanırsınız. Şimdi ekran büyük. 6.67 inç büyüklüğünde AMOLED bir ekranımız var. Yani ekranın gayet büyük olduğunu söylemem gerekiyor ve ekranın teknik özellikleri de gayet yeterli. Şimdi bakın burada siyahlıklar var ya, hatta parmak izim de hemen burada belli olmaya başladı. Buradaki siyahlıklar arkadaşlar gerçek siyah. O sırada ekran çalışmıyor. Mesela Xiaomi'nin bu X'indeki ekran çalışmıyor. Çünkü AMOLED ekranının mantığı bu. IPS LCD olsaydı oradaki siyah arkadan gelen ışıkla verilmeye çalışıyordu ve bu bizi gerçekten hani gerçek siyaha erişmemizi engelliyordu. Ve buradaki aynı zamanda renkler de daha canlı ve daha berrak bir şekilde gözüküyor. Ben tabii ki de Türkçe bir şekilde ayarlıyorum. Son zamanlarda gördüğümüz Xiaomi arayüzünü burada da görmeye devam ediyoruz. Buradaki çerçeveler bir tık kalın, daha da ince olabilirdi ama daha ince versiyonlar artık amiral gemisi seviyelerinde var. Gözüme ilk takılan detayları söylüyorum. Önemli bir detay da ekran koruyucusuyla beraber geliyor. Bu da güzel çünkü kendi ekran koruyucusu her zaman en iyi ekran koruyucularından bir tanesi oluyor. Ben şu anda başka bir cihazla beraber kurulum gerçekleştirmek istemiyorum. SIM kartı kontrol ediyor. SIM kart da takmayacağım. Siz tabii ki de eskiden bir iPhone ya da Android telefon kullanıyorsanız hemen verilerinizi buraya aktarabilirsiniz. Buradan işte kişilerinizi aktarabiliyorsunuz, fotoğraflarınızı aktarabiliyorsunuz. Uygulamalar eğer destekliyorsa diğer telefon uygulama yerleşimini bile aktarabiliyorsunuz. Aynı zamanda SIM kartınızı ilk sırada takmak zorunda da değilsiniz. Burada bizim modemlerimiz var. Ben hemen abone olunsa bağlanıyorum. Modemin adı neden abone olunuz? Çünkü her zaman hatırlatmayı unutmamak için arkadaşlar. Kanala abone olursanız bu gibi teknolojik bilgileri sizlerle her zaman hem dikey hem de yatay videolarda paylaşmış oluyorum. Evet, telefonunuz hazırlanıyor diyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir diyor. Çok güzel. O sırada ekran hakkında bilgi vermeye devam ediyor. Buradaki ekran saniyede 120 defa yenileniyor. Bakın iPhone 15'i 16'yı en çok eleştirdiğimiz konu ekran yenilenme hızının 60 olmasıydı. 60 olduğunda ekran bir tık daha gözünüze yavaş geliyor. Akıcılık azalıyor. Telefon ne kadar güçlü olursa olsun.
Aynı zamanda buradaki ekran 3000 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Bakın 3000 nit parlaklık çok yüksek bir parlaklık ve genel olarak amiral gemisi seviyesindeki telefonlarda sunuluyor. Hatta biraz abartmakla beraber ama hakkını da vermekle beraber buradaki telefonun ekranı bence güncel son zamanlardaki amiral gemisi telefonların ekranlarına çok yakın. Özellikle S25 Ultra, S24 Ultra'ya çok yakın. iPhone 16 Pro, Pro Max'e çok yakın. iPhone 16'ya kesinlikle yakın değil çünkü çok daha iyi bir ekranı burada arkadaşlar karşımızda görebiliyoruz. Eğer varsa ki zaten vardır, bir Google hesabınızı buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya Gmail yazmasanız da direkt olarak girmenizi sağlıyor. Şifreyi de girelim. Yine uygulama verileri kopyalayın diyor. Ben kopyalama diyorum. Türkçe'ye biraz ters bir cümle arkadaşlar. Buradaki izinleri kendiniz bakabilirsiniz. Ben burada taramaya izin veriyorum. Kullanım teşhis verilerini göndermeye izin vermiyorum. Gerek yok. Güncellemeleri ve uygulamaları yüklesin ama bu konumu kullanma gibi detalara izin veriyorum. Telefon yedeklensin mi diyor. Benim test cihazım olduğu için yedeklenmesin diyorum ama yedekleme tercihini sizlere bırakıyorum. Şimdi buradaki parmak izini deneyelim. Hemen burada bir pin girelim arkadaşlar. Buradaki parmak izi ne kadar hızlı bunu görmemiz gerekiyor. Anladım diyorum. Ardından da dünyanın en kolay şifresini buraya giriyorum. 4 tane 0. Bu telefonu bir yerlerde görürseniz şifresi bu kadar arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada bir ekran altı parmak izimiz var. Ben bu ekran altı parmak izini sevmiyorum. Niye sevmiyorum? Çünkü eğer yan tarafta olursa telefonu elime aldığım an elim zaten yan tarafa gidiyor ve ekran açılmış oluyor. Ama burada elime alıp bir de ekranın nereden okuyacağını tekrar bulup bir koymam gerekiyor ama şimdi sizlerle beraber hızına zaten bakarız. Buradaki son kurulumları da yapalım. Gördüğünüz gibi yapay zekayı hemen yan tarafa Gemini'yi alabiliyoruz arkadaşlar ve onu da tabii ki de etkinleştiriyorum. Çünkü garip garip özellikleri var. Bak şimdi göstereceğim. Daha bir şey yapmayacağım. Xiaomi tamam yeter. Beni bırak artık. Telefonun içine girmek istiyorum. Bu telefonu çok konuşacağız. Yani bu kanalda çok fazla göreceksiniz. Çünkü fiyat konusunda gerçekten iyi özellikler sunabiliyorlar ve bizi mutlu ediyorlar. Hemen buradaki otomatik döngüleri, çerezleri, her şeyi de kabul ediyorum. Varsayılan olarak ayarlıyorum. Ve ben klasiği seviyorum. Bu klasik yaparsanız bu şekilde sağ sol oluyor. Uygulama çekmecesi yaparsanız uygulamaları görmek için yukarı kaydırmanız gerekiyor. Ve hadi, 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 hadi. Evet, Xiaomi'nin uygulamalarını burada görüyoruz. Ben bunları istemiyorum. Ha, şu Word galiba güzel bir oyundu. Onu yükletebilirsin. Ve sistem hazırlanıyor. Telefon bence orta seviyede sizin bence oynayabileceğiniz birçok oyunu oynatabilir. Yani telefonu elinize aldığınızda bir kere içerisinde 5500 mAh büyüklüğünde büyük bir batarya var. Tüm gün size yeter ve tüm gün de oyun oynatabilir. Bu konuda sizleri çok mutlu eder, çok rahat ettirir, herhangi bir sorun olmaz. Bundan 2-3 yıl sonra belki en iyi oyunları en üst düzey ayarlarda oynayamayabilirsiniz. Ama telefon hala çok rahat bir şekilde size kendini kullandırmaya devam eder. Xiaomi bu arada yazılım güncellemeleri de veren bir marka diyecektim. Bakın sistem güncellemesi hemen buraya gelmiş ama ben şu anda güncellemeyeceğim.
Sadece size ne olduğunu göstereyim. Bakalım burada bir güvenlik güncellemesi varmış. Şimdi telefonumuz açıldı ve size hemen içini göstermek istiyorum. Neden kutu açılışı yapıyorum biliyor musunuz? Çünkü bu telefonun incelemesini yaptığımda size fotoğraf, testler falan gösteriyorum. Hiç böyle arayüzü göstermiyorum. Ne kadar akıcı, ne kadar akışkan göstermiyorum. Ama belki telefonu almadan bu arayüzü görürseniz benimle beraber telefon hoşunuza gitmeyecek ve almaktan vazgeçeceksiniz. Bu da güzel bir tecrübe oluyor. Bundan dolayı teker teker her yere girip sizlere göstereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Buradaki ekrana baktığınızda 6.67 inçlik ekran bence güzel. Yan taraflar kavisli. Bu da çok rahat ve 1800 nit parlaklığında bir ekranımız bulunuyor. Buradaki 1800 nit parlaklık bence yeterli. Yani çok üst düzeylere çıkmamıza gerek yok çünkü fiyat performans bir telefon arıyoruz. Ama burada en güzel detaylardan bir tanesi ayarlara gidiyorsunuz. Ekran kısmına geliyorsunuz. Alt tarafa indirdiğinizde yenileme hızının 120 Hz olduğunu görebiliyorsunuz. iPhone 15'te ve iPhone 16'da dediğim gibi bu telefonlardaki 120 Hz özelliği bulunmuyor ve burada Ercan'dan rica ederim yakınlaştırır. Standartla yükseğin arasındaki yenileme hızı gerçekten farklı oluyor. Belki bir tık çok küçük bataryada fedakarlık yapıyoruz. Yani belki telefonun %2, %3 şarjını yiyor, bilmiyorum, hiç test etmedim ama bence kesinlikle değecek bir özellik. Telefonda 60 Hz olarak geliyor. Bunu gidip açmanızı sizlere tavsiye ederim. Burada aynı zamanda güneş ışığı modumuz da bulunuyor. Yazın plajdayken valla ne güzel ayarlar. Kitap okurken, mesajlaşırken çok rahat bir şekilde bunu açarsınız. Telefon ekranın daha parlak bir hale gelir. Ben şu anda açmıyorum çünkü kamerayı patlatıyor, haberiniz olsun. Çok güzel. Buradaki telefon arkadaşlar 256 GB'lık bir depolama alanına sahip. Şunu söyleyeyim. Buradaki telefonu ne kadar kullanabilirsiniz? Burada telefon hakkında kısmına geldiğinizde hemen alt tarafa geliyorum ve detaylı bilgi ve özelliklerde işlemcimizin Helio G100 Ultra olduğunu görebiliyoruz. Bu telefon size 2-3 yıl boyunca istediğiniz oyunları oynatır. Belki bazılarında en üst ayarlara çıkartamaz ama bu oyunları oynatırken WhatsApp'ta, Twitter'da çok rahat bir şekilde dolaşabilirsiniz. Benim 26 yaşında kuzenim var. Belki de 27 yaşındadır. Kendisi avukat. İlk çıktığında Redmi Note 9 modelini almıştık. O telefonu hala kullanıyor ve tek mutsuz olduğu konu depolama alanı ona yetmiyor. Hafıza kartı alarak çözdük, yoksa telefonu satıyordu ama benim sizlere tavsiyem açıklama kısmındaki linkten daha üst seviyede bir depolama alanı varsa satışta olan oraya linke koyarım arkadaşlar. Oradan bir üst modeli alın. 1000-2000 lira verin, gerçekten değer. Aynı zamanda burada 8 artı 4 GB RAM'i de görebiliyoruz. 8 GB RAM gerçek, 4'ü de sanal, yani totalde 12 GB'lık bir RAM bizleri burada karşılıyor. Buradaki telefonun da arkadaşlar 12 GB RAM'i var Samsung Galaxy S25 Ultra'nın. Şimdi Android 14 ile beraber geldiğini görebiliyoruz. Tabii ki de yazılım güncellemesi alacaktır. Buradaki seviyelerimiz güzel. Peki depolama alanımız ne kadar? 256 GB'da başlıyoruz ve gördüğünüz gibi 28 GB'ı dolu bir şekilde geliyor. Buradaki animasyonları ben seviyorum. Burada güzel bir animasyon bizleri karşılıyor. Niye bunu söyledim?
Çünkü geçtiğimiz günlerde farklı telefonların kutularını açarken hala 5-6 yıllık animasyonları gördüğümü fark ettim ve Xiaomi'nin bundan 3-4 yıl önce bu yeni nesil arayüzlerine geçtiğinde gerçekten güzel bir adım attığını tekrar gördüm. Telefona bir güncelleme geldi ama ben şu anda kurmayacağım. Gördüğünüz gibi bir güvenlik güncellemesi arkadaşlar. Android 15 değil ama 525 MB büyüklüğünde büyük bir güncelleme bizleri karşılıyor. Telefonun 6.67 inçlik ekranı ile beraber oyun oynamak, Twitter'da dolaşmak, sosyal medyada dolaşmak gerçekten keyifli olur. Telefon akıcı mı, hızlı mı? Bunları da hemen sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi hemen biyometriyi kullanıyorum diyorum. Parmak izimi okuttum. Şu yanda olsaydı daha kolay olurdu. Bak yine söylüyorum. Telefona hemen şu şekilde girersiniz. İstediğiniz oyunları indirirsiniz. Twitter'a girersiniz. Tabii ki bunları incelemede bahsedeceğim. Şimdi hepsini teker teker test etmiyoruz ama şu şekilde ne kadar hızlı olduğunu da sizinle beraber görmüş olalım. Hop, yukarı kaydırınca kendi menüsünü açıyor. Ayarlara giriyorum. Chrome'a giriyorum. Uygulama ilk defa açıldığı için de bir tık yavaşlığı var. Haberiniz olsun. Normalde bakın açtığınızda hemen o kadar yavaş olmayacak. Bunu da kanıtlamış olalım. Hemen kuralım. Hop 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 hop. Gördüğünüz gibi hızlı. Peki kameramız nasıl? Onu da konuşalım. Şimdi burada bir geniş açılı kameramız bulunuyor. Buradaki kamera arkadaşlar 8 megapiksel çözünürlüğünde bizleri karşılıyor. Ana kameramız 200 megapiksel çözünürlüğünde. Bunun için de ayarlara girmeniz gerekiyor. Buradan burada kesinlikle tavsiye ederim. Kılavuz çizgilerini açın. Hop. Ardından sosyal medyada paylaşacaksınız. 16'ya 9 yapın. Hop. Ardından da yapay zeka açın. Xiaomi. Ya bu mesleğe başladığımdan beri yapay zekayı kapalı olarak gönderiyor. Kardeşim şunu açsanıza, bu arada dikleştireyim. Şunu açın gönderin bize ya. Ardından daha fazla kısmına geliyorsunuz ve burada Pro modunu görüyorsunuz. Pro moduna geldikten sonra da yukarıdaki seçeneği tıklayın ve 200 megapiksel Ultra HD seçin diyor. Gördüğünüz gibi artık 200 megapiksellik fotoğraflar ve videolar çekebiliyoruz. İsterseniz portre modumuz var, video modumuz var. Videoda 4K'ya çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Full HD'de kalmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön tarafta da zaten büyük ihtimalle yine Full HD'yi çekebiliyoruz. Şimdi sizinle beraber şöyle yapalım. Arayüzü zaten göstermiş oldum. Biraz sade bir arayüz olmuş. Kimisi sever, kimisi sevmez. Biraz daha dolu olsaydı ben mutlu olurdum gibi geldi bana. Şu an gündüz fotoğraflarını sizlerle beraber bakalım. Ardından da geri dönelim. Telefon Bluetooth 5.3 ile beraber geliyor. Hemen merak ettiğim bir konu var. NFC desteğimiz burada bizleri karşılıyor mu? NFC. Gördüğünüz gibi karşılamıyor. Karşıladığında güzel oluyor. Bunu niye söylüyorum? Çünkü NFC desteğiyle beraber sizler hemen bir ödeme yaparken telefonu kredi kartı gibi kullanabiliyorsunuz. Bu da benim tavsiye ettiğim özelliklerden birisiydi. Bu arada NFC yazdığımda bir 2 saniyede geldi. Gözümden kaçmadı. Bunu ilk kullanmamla alakası yok. Haberiniz olsun. Burası bir tık yavaş olmuş.
Telefon Wi-Fi 5 ile beraber geliyor. Wi-Fi 6 yok ama zaten uygun fiyatlı bir telefon kullanıyorsak evimizde de Wi-Fi 6 router ya da modem olmadığını varsaydığım için bunu çok da dert etmediğimi sizlere söylemem gerekiyor. Telefonun 45 Watt gücündeki hızını inceleme videosunda göreceğiz ama içerisindeki 5500 mAh batarya bence gayet yeterli. Telefonu çok yoğun kullandığınızda bile akşam 8'e 9'a kadar sizi götürür. Normal bir kullanımda akşama kadar kesin götürür. Böyle annemiz babamız kullanacaksa da 1,5-2 güne kadar kullanırlar diye düşünüyorum. Burada telefonun bence tüm detaylarına baktığımızda en azından kutu açılışındaki hissiyatında baktığımızı düşünüyorum. Açıklama kısmındaki linkten benim kılıflarıma kesinlikle bakmayı unutmayın. Bu benim için önemli bir konu arkadaşlar. Hani istedim ki güzel kılıfları hep beraber kullanalım. Yine uygun fiyatlı bir linki sizlere bırakmaya çalışırım. Son bir soru. Videoyu sonuna kadar izleyenler için. Buradaki tasarımı beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.